Arkadaşlar, yine ben Yargı Baba ve bugün sizinle birlikte Roblox Outlaster oynayacağız. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hadi oyunumuza girelim. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Eğer böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olun. Ve eğer oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi adımı girdim. Ee, arkadaşlar şimdi lobideyiz. Biraz da oyun başlayacak. Ee, arkadaşlar e, yakında bir Roblox grubu açacağım. Grubuma girerseniz çok sevinirim. Ve arkadaşlar abone olup e, zili çalmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda aşağı yorum bırakın. Bir dahakine hangi oyunu oynamalıyım? Ee, evet arkadaşlar, şimdi tur başlıyor. Hadi arkadaşlar lobiyi araştıralım. Arkadaşlar e, arkadaşlar oyun biraz donuyor. Arkadaşlar tamam. Şimdi takım kaptanları seçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki ben kendime oy vereceğim arkadaşlar. Ee, evet. Arkadaşlar bu aynı Survivor gibi. Ee, bu Survivor e, Roblox hali. Ee, burada Survivor'ın Roblox halini oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben e, takım lideri oldum. Arkadaşlar şimdi en güzel insanları seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere takımım çok güzel. Bu takımla yüzde yüz kazanacağım arkadaşlar. Ee, ama tabii ki aralarında en iyi oynayan benim. Ee, bunlar çöp gibi oynuyor aslında arkadaşlar. Aslında onların hepsi El Hıyaros. Evet arkadaşlar, şimdi ilk tur başlıyor. Ee, arkadaşlar eğer, eğer benim Roblox olmamı istiyorsanız yüz bin abone olmalıyız. yüz bin abone olursak gece üçte Roblox arayacağım arkadaşlar. Ee, gece üçte Poppy Playtime aramamı istiyorsanız e, arkadaşlar bu video elli like gelsin. Ee, şimdi arkadaşlar tur başlıyor. Ee, ben seçimi arkadaşlar benim takımım e, çok e, premium olduğu için e, ben e, hep premium insanlar seçtim arkadaşlar. E, premium e, daha güzel oynuyorlar. Tabii en iyi, en iyi olanları benim. Ama olsun, en, ben alfayım arkadaşlar. Ben, e, bunlar benim sürüm, ben e, alfayım. E, adam takımda kız yok diyor. E, ben diyeceğim ki e, arkadaşlar e, ben alfa. Arkadaşlar e, ben alfa dedim.
Ee, arkadaşlar e, sıra bana daha henüz gelmedi. Tabii en alfa benim. Ee, arkadaşlar şimdi kralın kim olduğunu göstermem lazım. Ee, arkadaşlar tamam, artık benim kral olduğumu e, anlarlar inşallah. Ee, tabii bu grubun alfası ben olduğum için benim dediğim her şeyi yapmalılar. Ee, birisi bana tam tersi dedi. Ee, e, arkadaşlar e, takımı bana noob diyor. Ee, bana noob diyor. Onları oyla atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, bana noob diyorlar. Ee, arkadaşlar e, şimdi ta, takımım bana noob diyor. Aslında ben alfayım. Ee, şimdi onları oyla atmam gerekecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu Lobies adındaki adamı hiç sevmedim. Benim e, alfa, alfalığıma karşılık çıkıyor. Ee, evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, şimdi arkadaşlar sıra bende. Şu an üçe bir bizim takımımız kaybediyor. Çünkü benim takımdakiler e, noob. Tamam e, ben e, ben alfayım. Tabii onlar benim alfalığımı henüz anlayamamış. Aralarındaki en alfa aslında benim arkadaşlar. Şurada torbayı gördüm. Torbayı aldım. Arkadaşlar torbayı aldım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kaçıyorum. Arkadaşlar kadın benden torbayı aldı. Torbayı geri aldı. Arkadaşlar kadın benden torbayı aldı. Ee, arkadaşlar galiba puan e, bize geçti galiba. Ee, arkadaşlar az önce kaybettik. Şimdi ormanda e, avantaj arayacağım. E, avantaj bulursam bana oy veremezler. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar eğer herhangi bir avantaj görerseniz e, lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar benim takımım o kadar noob ki kaybettik. Ee, ben, as ben asıl alfayım. Kalanları kaka noob. Ee, ben alfa. Evet arkadaşlar arayış devam ediyor. Ee, etrafta hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba avantaj yok. Arkadaşlar hiç avantaj bulamıyorum. Lütfen bulursanız yorumlara yazın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hiç avantaj göremiyorum. Arkadaşlar siz hiç avantaj görüyor musunuz? Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi oy verme zamanı. Arkadaşlar acaba kime elesem? Ee, arkadaşlar aslında benim takımım e, premium. Ama e, aslında hepsi noob. Ben alfayım. Ee, onlara tekrar hatırlatayım alfa olduğumu. Ben alfa. Ee, arkadaşlar şimdi oy verme zamanı. Durun e, tehdit edeyim onları. Evet arkadaşlar. Şimdi oy verme zamanı arkadaşlar. Ben tabii ki Lopez'e oy vereceğim. Çünkü Lopez benim alfalığımı sorguladı. Kimse benim alfalığımı sorgulamaz arkadaşlar. Aa, arkadaşlar aslında ben e, alfayım çünkü ben e, Kuslavya'da doğdum. Kuslavya şey bir ülke. E, ülke çok güzel bir ülke. E, evet arkadaşlar oyumu verdim. Şimdi herkes oylarını veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar herkes oyunu veriyor. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım ilk oy kime arkadaşlar? Arkadaşlar ilk oy Lopez. Bu çok güzel. Ee, son, sonraki oy bana. Ee, galiba benim alfalığımı unutmuşlar. Tamam. Ee, Carculat'a oy verdiler. Dev Dragon'a oy verdiler. Arkadaşlar ben e, nasıl oldu bilmiyorum ama bir oy aldım. Arkadaşlar iki oy aldım. Ee, bu çok garip. Arkadaşlar ne oluyor hiç emin değilim. Arkadaşlar son oy geliyor. Acaba kim? Arkadaşlar beni elemişler. Arkadaşlar benim takımım noob. Hepsinden nefret ediyorum.
İnşallah ölürler. Ee, takımından arkadaşlar bana bay bay diyor. Nefret ediyorum senden. Öl. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Ee, daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.